Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber biliyorsunuz ki ne uzun zamandır böyle çok uzun zamandır böyle hiç böyle videolar atmıyorum. Şimdi atmaya başladım. Evet arkadaşlar, bu videomuzda sizinle beraber kutumu göstereceğim. Evet arkadaşlar, böyle bir tane kutu. Böyle bir tane kutumuz var. Burada da birazcık cümleler var. Onları soracağım. Öyle falan yani. Evet, burada da birazcık cümleler falan vardır. Burada da kutumuz var gördüğünüz gibi. Kutumuz. Şimdi arkadaşlar, bizim İngilizce öğretmenimiz bir tane bir ödev vermişti. Ödevle ilgili bir tane kutunuzu süsleyin dedi. Ben de böyle süslemiştim arkadaşlar. Şimdi size kutumu göstereceğim ve burada da cümleler var. Onları sormaya başlayacağım. Hazırsanız başlayalım. Şimdi arkadaşlar, gördüğünüz gibi kutum böyledir. Buralara birazcık kalp falan koydum. Burada da ne yazıyorsa diyorsanız, burada English World Box yazıyor. Bir de buralara birazcık kalp falan koydum. Birazcık bantla koydum. Evet arkadaşlar, böyle. Buralara mavilik. Şuraya gördüğünüz gibi. Buraya da turuncu koymuştum. Şimdi içine de kontrol edelim. Evet arkadaşlar, buraya da güzelce bir delik açmıştık böyle. Çünkü bizim öğretmenimiz öyle istemişti. Bakın, içi de böyledir arkadaşlar. Ay, bir sürü sinek vardı. Sinekler beni rahatsız ediyorlar. Neyse arkadaşlar. Böyle. Evet. Bakın burada da bir sürü cümleler var. Bu cümleleri yazdık. Arkadaşlar, bu tam tamına kutuya 100 puan verdi bu hocamız. Evet arkadaşlar, böyle. Siz kaç puan veriyorsunuz? Yorumlara bakacağım bu arada. Evet. Tam tamına 100 puan verdi arkadaşlar. Böyle falan yaptık. Evet. Evet. Bir de kalp falan koydum. Buralara küçük kalp falan yazdım. Şimdi hazırsanız cümleleri şimdi sormaya başlayacağım. Bu arada bunların altlarını da boyadım. Evet, öyle yaptım. Böyle falan yani. Ama tam tamına 100 puan verdi arkadaşlar. Siz kaç puan veriyorsunuz? 100 üzeri olmasın bu arada. 100, 10, 15 falan olur belki. Evet. Şimdi burada bir sürü cümlelerimiz var. Bir sürü cümleler var. Şimdi bunları size soracağım.
Bunları şimdi size soracağım. Bakalım biliyor musunuz? Kaç tane bilirseniz bu arada yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi böyle. Bakın burada bir sürü cümleler var. Ay, her yerlerde sinek var ya. Ay neyse ama. Şimdi arkadaşlar burada tam tamına kaç tane cümle vardır? 26 tane varmış arkadaşlar. Şimdi bu cümleleri teker teker sizlere soracağım. Siz de yani cevaplamaya çalışacaksınız. Şimdi gösteriyorum. Bakalım. Evet arkadaşlar. Jumping. Evet arkadaşlar. Birazcık bekleyelim bakalım cevaplamamızı. Videoda durdurabilirsiniz arkadaşlar. İsmi bu arada Jumping. Evet. Hazırsanız söylüyorum. Ha, jumping'in cevabı kamp yapmak arkadaşlar. Jumping, kamp yapmak. Şimdi bu cümleye bakalım. Ice skating. Bu ne demektir arkadaşlar? Birazcık zaman. Ice skating arkadaşlar. Videoyu da durdurabilirsiniz istiyorsanız. Böyle. Evet arkadaşlar, hazırsanız söylüyorum. Ice skating buz pateni demektir. Evet. Şunu da hemen şöyle şuraya koyayım. Bu ne? Dodgeball. Yani bunun cevabı yakan top arkadaşlar. Dodgeball yani yakan top oynamak. Şuraya bir bakalım. Arkadaşlar ay Hide a seek. Bence bu çok kolaydır. Hide a seek. Evet arkadaşlar, hazırsanız 3, 2, 1. Saklambaç oynamak demektir bu arkadaşlar. Bunu da böyle koydum. Bu ne? Arkadaşlar, play checkers. Bu ne demektir? Bu da çok kolay bence. Bu arada 5. sınıflar için arkadaşlar. Bu videoyu lütfen 5. sınıflar izlesin. 4, 3, 2, 1 izlemesin. Evet arkadaşlar. Play Checkers'ı söylüyorum. Cevap dama oynamak. Dama.
Şöyle. Evet arkadaşlar, bakayım. Thursday. Bu da çok kolaydır. Thursday. Bakalım cevabına şöyle. Evet arkadaşlar, hazırsanız söylüyorum. Bu arada videoyu da durdurabilirsiniz istiyorsanız cevaplamak için. Evet arkadaşlar. Thursday'ın cevabı Perşembe. Böyle. Aha arkadaşlar, bu kesinlikle çok kolaydır. Siz kesin bunu bilirsiniz. Hospital. Bu ne demektir arkadaşlar? Bu çok kolay. Siz kesin bunu hızlıca bilirsiniz. Hospital. Bakalım. Birazcık sizi bekleyelim şöyle. Bir saniye Türkçesi. He, Türkçesini biliyorum bu arada. Evet, hazırsanız cevap hastane oluyor. Şunu da şöyle kapatalım. Şimdi bakalım bu neymiş. Play chess. Play chess. Bu çok kolay. Play chess. Chess yazıyor da. Play chess arkadaşlar. Evet, bekliyoruz. 3 3 2 1. Evet arkadaşlar, play chess satranç oynamak. Evet, bunu da şöyle koyalım. Şimdi sıra bu cümleye bakalım. Aha arkadaşlar, Wednesday. Siz kesinlikle bunu bilirsiniz. Çünkü Wednesday diye bir tane kız var. Onun filmi de vardı hatta, ben izlerdim. Wednesday ha ne demektir arkadaşlar? Bunu kesin biliyorsunuzdur. Evet arkadaşlar. Evet. Cevap çarşamba. Bu arada Wednesday'in filmi vardır arkadaşlar. Filmi. Evet arkadaşlar, Wednesday'in filmi vardır. Evet arkadaşlar. Art. ART. Bu da çok kolaydır. ART çok kolaydır. Siz kesin bunu bilirsiniz. Evet. Türkçesine baktım. Evet arkadaşlar, hazırsanız söylüyorum. ART görsel sanatlar demektir. Şöyle. Bakalım bu ne? Bu ne? Allah Allah. Bu kağıt bende yoktu bu arada. Bu nereden çıktı? See you. Evet arkadaşlar, bu ne demek? Evet, hazırsanız bunu da söylüyorum. Görüşürüz demektir. See you. Görüşürüz.
Play marbles. Evet arkadaşlar, bu da çok kolay. Ay, bunun Türkçesini yazmamışım. Arkadaşlar, bunun Türkçesini yazmamışım ya. Her neyse, Play marbles. Bunu biliyorum ben zaten. Evet, cevap misket oynamakta arkadaşlar. Bunun Türkçesini yazarım. Evet, bir saniye. Öğretmenimiz ödev attığı için kusura bakmayın. Öğretmenimiz ödev attı. Evet, bu da çok kolay. Music. Bu ne demektir arkadaşlar? Music. Bunu kesin bilirsiniz. Tabii ki de cevap müzik dersi. Ay, her yerlerde sinek var. Bu ne arkadaşlar ya? Bıktım ya bu sineklerden. Şuna bakayım. Play table tennis. Bakalım şunun Türkçesine. Oo. Evet arkadaşlar, bu da çok kolay. Play table tennis, yani masa tenisi oynamak. Bakalım buna da şöyle. Ay. Climb mountains. Mountains. Climb mountains. Evet arkadaşlar, bu da çok kolay. Arkadaşlar, eğer anlamadıysanız C L I M B M O U N T A I N S. Climb mountains. Evet, bunu da söylüyorum. Dağa tırmanmak. Bu da dağa tırmanmak şekilde. Şuna bakalım. Monday. Evet, bu da çok kolaydır. Monday. Evet arkadaşlar, bekliyorum. Aa, bir şey diyeceğim arkadaşlar, bugün Thursday günü ha. Yani Perşembe günü bugün. Thursday. Thursday. Evet arkadaşlar. Monday pazartesi günü demektir. Uf, her yer sinek ya. Vallahi arkadaşlar, bıktım şu sineklerden. İlla geldiler, başımıza bela oldu bu sinekler. Neyse, şuna bakıyorum. Go fishing. Bu ne demektir arkadaşlar? Go fishing. Fishing. Evet arkadaşlar, hazırsanız bunun da cevabını söylüyorum. Balık tutmak. Balık tutmak. Gördüğünüz gibi. Eğer göremiyorsanız da bir şey olmaz yani. Evet.
Ay ya bıktım sizden ya pis sinekler. <laughs> Neyse. Do homework. Bunun cevabı da kolaydır arkadaşlar. Bunun cevabı da kolay. Do homework. Evet arkadaşlar, hemen bekliyorum bunun cevabını da. Evet. Do homework. Ana. Tamam, ana siz görmeyin de Türkçesini anlarsınız. Şöyle. Heh, kolaymış. Evet arkadaşlar. Söylüyorum. Do homework, ödev yapmak. Bu da böyle. Toy shop. Toy shop. Bu da böyle. Aa, burada sinek var. Ay. Of ya, tutamadım sineği. Neyse arkadaşlar. Toy shop. Ne demektir bu da? Toy shop. Bekliyorum. Hemen şöyle Türkçesine de bakayım. Ben zaten bunları önceden biliyorum arkadaşlar. Yani önceden bize buna öğretmenlerimiz sormuştu. Evet arkadaşlar. Toy shop oyuncakçı demektir. Ay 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 arkadaşlar, kuzenim de mesaj atmaya başladı. Evet. Evet arkadaşlar. Aha arkadaşlar, bu kesinlikle çok kolaydır. Cinema. Siz kesin bunu bilirsiniz. Bunu kesin herkes yapabilir. Cinema. Evet arkadaşlar. Cinema. Bekliyorum. Cinema. Evet. Evet arkadaşlar. Cevabı söylüyorum. Cinemanın yerine sinema. Bakın arkadaşlar, bu çok kolay değil işte. Şuna bakalım şöyle. Read, write box. Read a box. Evet, bu da çok kolay. Şöyle Türkçesine bakalım. Evet. Ezberledim, okudum. Evet arkadaşlar. Read a box yani kitap okumak. Bu da böyle çok kolay. Ay az kaldı arkadaşlar. Az bir şey cümle kaldı.
Arkadaşlar bu kesinlikle çok kolay. English. Bunu kesin zaten herkes rastgele cevap verir. English. Bu ne demektir arkadaşlar? Tabii ki İngilizce. Bunu herkes bilir kesinlikle. Herkes bak, herkes rastgele cevap verir. Kaç tane kalmış? 1, 2, 3. Arkadaşlar 3 tane cümle kaldı. Şöyle şuna bakalım. Friday. Evet, bekliyorum. Ben şöyle Türkçesine de bakayım. Evet arkadaşlar, Friday'ı da söylüyorum. Söylüyorum. Cuma günü demektir. Cuma demektir. Ya aslında Cuma diye bir isim vardı da ama öyle işte. Şöyle şura bakalım. Bakeri. Evet arkadaşlar. Bakeri. Bu ne demektir arkadaşlar? Hadi bakalım ezberleyin. Bakeri. 5, 4, 3, 2, 1 ve 0. Arkadaşlar Bakeri'nin cevabı fırıncı demektir arkadaşlar. Fırıncı. Buna bakalım. Bu dünyalarca en kolay sorusu. Biraz kolay yaptım bu arada siz bilin diye. Turkis. Turkis. Evet arkadaşlar, Turkis'i bekliyoruz. Turkis. Herkes kesin bunu bilir. Turkis. Tabii ki de Türkiye. Türkiye demektir. Şunu da tak. Ay nefes. Ay nefes aldım ne? Şöyle şuna bakalım. Sıcı ence. Bunu kesin herkes bilir. Yok, bu biraz sanki zor. Birazcık size zor. Sıcı ence. Fen bilimleri demektir arkadaşlar. Bu da fen bilimleri. Evet. Evet arkadaşlar. Bir saniye, cümlem yere düştü. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğenip kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Buradaki tüm cümleleri söyledim. Yani size tanıttım. İnşallah o cümleleri beğenmişsinizdir. Bu arada kaç tane bildiyseniz yorumları yazmayı unutmayın bu arada. Evet arkadaşlar. 3 gün sonra Piggy videoları gelecek tabii ki de, Piggy videoları. Evet arkadaşlar. Bayağıdır Piggy atmıyorum.
Ha, nedense çünkü arkadaşlar bir tane bir Happy kostümü var. İsmi Sentinel. Aynı şöyle hayalete benziyor. Onu almaya çalışacağım. Ve daha sonra videoda karşınızda olacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Bay bay.